Orhan Uğuroğlu, Yeni Çağ Gazetesi. Toprakta karınca, gökte yıldız kadar çoktular. yirmi dokuz Ağustos bin dokuz yüz yirmi iki, Afyon Ovası'nda gökyüzünü barut kokusu kaplamış. Anadolu'nun her köşesinden gelen Mehmetçik, Mustafa Kemal'in emrinde vatan toprağını kurtarmak için canını ortaya koymuştu. Büyük Taarruz'un üçüncü gününde artık zaferin ayak sesleri duyuluyor, Türk milletinin bağımsızlık aşkı cepheden cepheye dalga dalga yayılıyordu. Türk ve Yunan orduları arasında Büyük Taarruz öncesi güç mukayesi şöyleydi. Türk ordusu, toplam kuvvet yaklaşık iki yüz bin asker, topçu bataryası üç yüz yirmi üç top, süvari on bin beş yüz atlı. Türk ordusunun morali yüksekti. Anadolu halkının desteği tam, Mustafa Kemal, Fevzi Paşa ve İsmet Paşa üçlüsünün koordinasyonu, cepheye gizlilik içinde yığınak yapılması başarısının arkasındaki güçtü. Yunan ordusu, toplam kuvvet yaklaşık iki yüz yirmi bin asker, topçu bataryası dört yüz on sekiz top, süvari dört bin atlı. Daha modern teçhizat, İzmir ve Batı Anadolu'daki ikmal hattı güçlüydü. Türk ordusu sayısal olarak Yunan ordusundan biraz gerideydi. Ancak askeri taktiksel strateji, moral ve disiplin üstünlüğü sayesinde Mustafa Kemal'in ordusu düşmanı kısa sürede geri çekilmeye mecbur bıraktı. yirmi dokuz Ağustos'a gelindiğinde Yunan ordusu Afyon'dan koparılmış, İzmir'e doğru panik içinde çekilmeye başlamıştı. Kahramanlık hikayeleri. yirmi altıncı Alay'ın direnişi. yirmi dokuz Ağustos sabahı Tınaztepe sırtlarında mevzilenmiş yirmi altıncı Alay, Yunan kuvvetlerinin şiddetli hücumuna karşı göğsünü siper etti. Süngü süngüye çarpışan Mehmetçik, ya şehitlik ya istiklal diyerek mevzilerini bırakmadı. Bir erin haykırışı tarihe geçti. Komutanım, kurşunum bitti ama süngüm var. Topçu ateşiyle açılan yol. Topçu bataryaları Afyon'un güneyinde sabaha kadar düşman mevzilerini dövdü. Bir topçu eri ayağından yaralanmasına rağmen bu top susarsa milletin sesi susar diyerek ateşi kesmedi. Süvarilerin yıldırım harekatı. yirmi dokuz Ağustos öğle vakti. Fahrettin Altay'ın süvarileri düşman arkasına sarktı. Mehmetçik, akıncılar geldi nidalarıyla Yunan hatlarına korku saldı. Bu hamleyle düşmanın geri çekilmesi hızlandı. Başkomutan Mustafa Kemal Paşa cephede kurmaylarına döndü ve şu emri verdi. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri. yirmi dokuz Ağustos'ta düşmanın çözülmeye başladığını gören Mustafa Kemal Paşa, zaferin yakın olduğunu biliyordu. Mavi gözleri ufka çevriliydi. Sadece bir orduyu değil, bağımsız bir cumhuriyeti görüyordu. O gün Anadolu'nun her köşesinden gelen Mehmetçikler, Balıkesir'den köylü bir yiğit, Erzurum'dan bir dadaş, Konya'dan bir delikanlı, Diyarbakır'da bir kahraman, İzmir'in işgalini unutmayan bir genç.
Hepsi aynı siperde omuz omuza çarpışıyordu. Onlar kefensiz yatan şehitler, onlar istiklalin yıldızlarıydı. yirmi dokuz Ağustos yalnızca bir cephe günü değildir. Bu tarih, Türkiye Cumhuriyeti'nin doğum sancılarının hissedildiği gündür. Mustafa Kemal Paşa'nın dediği gibi, zafer bir milletin istiklal aşkını söndürmeye hiçbir kuvvetin yetmeyeceğinin ispat etmiştir. Nazım Hikmet bu kahramanlığı destanlaştırarak şöyle yazar. Ve onlar ki topraklarda karınca, suda balık, gökte yıldız kadar çoktular. Ve onlar ki korkunç ve mübarek elleri atlarının nallarıyla düşmanı çiğnediler.